Merhabalar. Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Artık Ramazan'ı yarıladık. Yavaş yavaş Ramazan uçuyor gidiyor elimizden.
Evet.
Birazcık yorgunum ya. İnan var ya. <laughs> Böyle günler yirmi dört saat değil de kırk sekiz saat olsa bana yine de yetmiyor. Öyle çok böyle işim çıkıyor ki.
Bazen öyle günler oluyor ya.
Evet, koşturmacı işim çıkıyor. Neyse, sağlık olsun. Hemen yine bugün indirimlerden yararlandık.
Evet.
Semih'imle alışverişe gidip geldim bugün.
Evet.
Hemen şöyle gösterelim.
Baştan söyleyeyim, biz alışverişi çok seviyoruz. Para harcamayı çok seviyoruz. Hep öyle yazıyorlar. Hayır arkadaşlar, biz öyle bizim kafamız kırık değil. Bizim ihtiyaç için gidiyoruz.
<coughs>
Hani keyfimize gitmiyoruz. Hakikaten yani. İhtiyaçtan dolayı gidiyoruz.
Şey, e, tam da sende var ya, anlaşmış gibi bu lafın üzerine oldu. Semih Müllümih bakıyor şeyde, Kaufland'da. Diyor ki anne bunlar indirim, şey indirimde mi? Fiyatı nasıl diye bana soruyor. O çok fazla böyle dikkat etmez parasına. Ben diyorum ki al koy al koy, parayı bir şey yapanla. Biriktirenler diyor mezara mı götürecek? Yemezsen bu dünyada neye <laughs> yaradı?
Yani.
O yüzden bağırarak böyle konuşuyorum da.
Hayır, geçen bir bacımız şey yazmış. Ya kız, şey, kız Fadime bu kadar yemeği ne yapacaksın demiş.
Her şey sen ancak har, ne har, paraları harca.
Ha, o değil, o değil, o değil.
He.
Sen ne yapacaksın demiş ama şey demiş. Peyniri de ucuz ben alayım demiş. Yani hem bir taraftan bize kızıyor hem de kendisi alıyor yani.
He. <laughs> He, birisi de geçen gün anca sen paraları harca harca yazmış bana. Ben de sen de biriktir biriktir dedim. Ne yapayım?
Bütün yapan bütün yani.
Herkesin kendine kalmış bir şey. Bu arada e, Türk bakkalına uğradım. Normalde biliyorsunuz e, Türk bakkalında hiç böyle Ramazan'ı hissetmedim. Öncelerden Türk bakkalına girdiğiniz zaman Ramazan kendini gösterirdi. İşte hurmalarından, ortaya da tatlılarından derdim ki tam buraya Ramazan gelmiş yani.
Evet.
Şu kadayıfı bile zorla arayarak buldum orada. Eşim genelde böyle kadayıfları çok seviyor. Dedim ona ıslatayım da yesin.
Evet.
Ondan sonra e, şeyden aklıma geldi. Ne onun ismi ya?
Neden?
İrmik irmik. İrmik aradım. Hiçbir tane irmik bulamadım Türk bakkalında. İrmik bile yoktu. Kaufland'dan idareli kaldım. Onun için hiçbir şey uğramamış. Ramazan uğramamış oraya.
Fiyatla da maşallah.
Evet. Ondan sonra evde hiç çekirdeğim kalmamış. Akşamları yine böyle biraz geç saatte yattığım için ben çekirdeği seviyorum. Şöyle üç tane çekirdek aldım. Üç paket.
Buna da bir karar veren bir, bir yirmi dokuz, bir de on dokuz kuruş.
He, böyle çok şey olduğu zaman, satıldığı zaman bir yirmi dokuz yapıyorlar. Ondan sonra biraz şey oldu mu bir euroya düşürüyorlar. Kararsızlar işte.
Hep aynı şeyler.
Şöyle altmış dokuz kuruşa Knorr'un şeyleri varmış. Ben de bunlardan tekrardan aldım. Ve güzel oluyor. İçerisinde de lezzet veriyor. Bunlar ben kullanıyorum.
Biliyoruz arkadaşlar, sağlıksız biliyoruz.
Ondan sonra şöyle üçgen yufka aldım. Çocuklara şey yapayım diye.
Çok fazla bizimkiler bunu aramazlar ama bazıları çok sıklıkla yapıyor. Dedim hadi arada bir değişiklik olsun, yaparız.
Bulunsun evde.
Bulunsun. Ondan sonra şöyle büyük hurma aldım. Hurma kalmamış evde. Bu lafında hurmayı çok seviyorlar. Aynı bana şey yapmışlar. İlla böyle yani oruç açmak için değil, normalde de pidenin yanında falan gelip gidip yiyorlar.
Faydaları çok.
Evet. Özellikle diyelim ki normal hayatta da yani şeyde sadece Ramazan'da değil, normal günde de kan şekeriniz düşsün. Eğer şeker hastasıysanız bile hurmadan yiyin, hemen dengeliyor yani zararsız bir şey.
Evet, faydaları çok.
Aynen öyle. Ondan sonra şöyle bunun paketi şey geldi, değişik geldi bana.
Bana da ambalajı değişmiş.
Evet, değişmiş. Mantar çorbası aldım.
Mantar çorbası çok severim ben ha. Hakikaten de başka var.
Melih de mantar çorbası yaptım hemen diyor. Hmm, gene onu mu yaptın diyor.
O, o ne beğeniyor Allah için.
Hiç sevmiyor öyle şeyleri.
O, tuhaf o yemek konusunda.
Evet. Ve hemen göstereyim. Bugün şöyle ben normalde hiç böyle beyaz kabak almam. Bu Türkiye'den gelmiş. Türkiye kabağı. Şöyle göstereyim de. Zaten de üzerinde yazıyordu. Ee, ben bundan böyle bahçemize ekmek istemiştim. Bir tane ablamız dedi ki bunun tadı tuzu hiç güzel olmuyor dedi. Diğer yeşili var. O daha çok güzel oluyor. Ee, bahçeye ekmeye gerek yok dedi. Bence bilenler varsa yazarsa sevinirim. Ben hiç ekmedim yani bahçeye. Tatsız tuzsuz bir şey dedi bunun için.
Vallahi ben bilmiyorum, yalan söylemiyorum.
Evet, ben de hep yeşilini alıyorum. Bunun alışkın değilim bu beyaza ama yine de aldım bugün bakalım. Yanlış, <clears throat> yanlış biber mi aldım yoksa kendime ya? Acısını mı aldım? Açsan var ya, aç karnına gitti mi tuhaf oluyor ya. İnşallah doğrudur. Şöyle bir tane biber aldım. Evde bulunsun.
Konu biber ya.
Ama şey acı oldu mu çöpe gidiyor. Kimse sevmiyor acıyı o yüzden.
Doğrudur. Sarımsak.
Sarımsak aldım.
Allah bir Çin'den geliyordur da.
Sarımsak. Çin, Çin ama bir altmış dokuza. Normalde bunlar kimse şey yapmaz.
Ha.
altmış dokuz kuruş olurdu. Şimdi bir altmış dokuz olmuş. O yüzden kocaman yazıyor bile Çin diye.
Değere bindi. Şöyle bir taş köprü sarımsağı yiyemedik.
He, yazmadık şurada bir şeyi, Kastamonu şeyi diye, sarımsağı diye.
Evet.
Nerede? Ondan sonra limon aldım şöyle. Bu aralar limonu ben çok şey yapıyorum. Yani iyi de geliyor. Normalde elma gibi yiyorum. O yüzden kıyma aldım. Şöyle iki kilo hemen göstereyim. Sizlere söyleyeyim. Yağsız kıyma alıyorum. Ben hiç yağlı almıyorum. Yağlı kıyma benim için aynı şeye geliyor. Yağı eridiği için bazen orada hani diyorlar ya elli kuruş bir euro ucuza geliyor diye ama aynı hesap. O yüzden kilosu dokuz euroymuş. iki kilo kıyma aldım şöyle.
Evet arkadaşlar, kilosu dokuz euro.
Evet. Niye iki kilo aldım derseniz bizim için çok az bir kilo. E, normalde dolabımda fazlaca kıymam var ama bu şimdi bana taze lazım. O yüzden taze aldım.
Dolabımızda yer de kalmadı arkadaşlar. Öyle dolap kültürümüz doldu. Çok yerimiz yok.
Hatta Semih'im şey demişti. Geçenlerde kızlara pasta aramıştık, hatırlıyor musun, bulamadık.
Evet.
Bugün de Kaufland'da başka şey koymuşlar.
Vay namussuzlar.
<laughs> Aynen, ama dedim ki almayalım oğlum, yer yok dolapta. O yüzden almadık.
Çok pasta insan sıkıyor ya.
Evet.
Yani yer de yok dediğin gibi.
Ondan sonra şöyle Çam fıstığını seviyorsanız hemen söyleyeyim. Bakın Kaufland'da normalde üç elli dokuzdu, iki elli dokuza düşürmüşler. Hatta Kaufland şeyiniz varsa kartınız iki euro yirmi dokuzda hiçbir şey değil. O yüzden ben böyle iki paket aldım.
Bir şey daha var arkadaşlar. Kaufland kartla alışveriş yaptınız mı? Şey var. Şimdi Lidl'de de aynısı. Kaufland'da çeviriyorsunuz. Bastığınız te-, te-, çember dönüyor. Ona göre Gutschein kazanma hakkınız var. Her alışverişten sonra. Kartını kullanırsanız.
Evet.
Benden size küçük bir uyarı, kardeş tavsiyesi.
Dün de söylemiştik öyle şeyleri. Gerçekten çok bilmeyenler varmış. Onları indirimli kartla. Telefonunuzda yeriniz varsa alın derim her şeyi. Ha irmiğim.
Biliyorsunuz ki biz bir şey öğrendik mi hemen size söylüyoruz.
Aynen. E, Kaufland'dan e, bunlar tabii Türk şeyini tutmuyor ama idarelik aldım evde bulunsun diye. İrmik. E, Türk bakkalında çünkü hiç irmik kalmamış. Meleğimin olmazsa olmaz şöyle yine bisküvisini aldım.
Güzel oluyor bu ya.
Ben Kaufland'a bugün gitmemin amacı sadece böyle çerez almak için gittim. Biz çerezi çok arıyoruz çünkü. O yüzden
Yani arkadaşlar biz her akşam oturup da konuşup bir ay, konuşan bir aileyiz. Yani birbirimize çok bağlıyız.
sohbet ederiz aynen.
Yani biz birisi orada birisi orada durmayız.
Evet.
Onun için ona göre tüketimimiz de çoktur.
Birbirimize genelde bağlı bir aileyiz.
Bağlıyız yani. Bir şey yaptım beraber yaparız.
Evet. Evet.
Öyle diyeyim size. Yani
Beraber şey izleriz, işte film açarız, sevdiğimiz filmleri.
evet.
Oturur sohbet ederiz. Ne bileyim, herkesin kendi görüşü ama.
Yani yirmi bir yaşında olan da giyimde oturuyor. on yedi yaşında olan da oturuyor. on üç yaşında kız oturur giyimde.
Evet.
Sohbet ederiz, şakalaşırız. Böyle ona göre tüketim olur. Bizde böyle ayrı gayrı yoktur.
Evet.
Benim hiçbir sevdiğim şey varsa ayrı yemek yemektir. Hani bazen oluyor tabii işten gele geç gele o da ama masaya beraber oturur.
O da yoktur biz. Evet.
Yani bu düzeni bence en güzeli odur. Yoksa tabii saygı yok, sevgi olmaz evde.
Masa düzeni diye bir şey vardır. Ee, evet. Bazı aileler diyorlar ki bizim çocuklar hiç yanımıza bile uğramıyor diye. Bizim öyle değildir. Hepimiz <clears throat> kendileri hatta seviyor. Bazen eşim der ki bir dağılın, bir gidin şuradan şöyle koltuğa uzanayım falan der.
Şimdi arkadaşlar bizim koltuğumuz büyük. Yani rahat sekiz kişi alıyor. Bazen bir dışarı atıyorlar beni. Ben diyorum gidin yeter al ya.
<laughs>
Yeter. Ben, bana yer kalmadı.
Aynen öyle.
Yani tabii bu şaka mahaliyle de.
Ne kadar ya çocuklarınızla güzel, kaliteli zaman geçirseniz onlara her şey hatıra kalacak.
Tabii.
İleride onlar da onu anlatacak. O yüzden
Şimdi misalen video çekiyorum. Kızlar diş oturtacağım biraz sonra.
evet.
Onu bekliyorum. Acele ediyorum.
Tamam, hadi o zaman hemen. Tekrardan Knoppers aldık. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar normali değil. Çok beğendiler. O yüzden sıklıkla bundan alıyorum.
Bu yeni çıkmış arkadaşlar.
Yeni çıkmışları.
Ta- tavsiye ederim. Tadı güzel.
Gayet güzel. Şöyle hemen
Aha elli bin euro çıktı gene.
şunu, he, hiç de onu düşünmüyorum. <laughs> Artık bunlar biliyorsunuz şöyle gösteriyor zaten. Pfand oldu. İçtikten sonra çöpe değil de geri götürüyorsunuz. Fantınızı alıyorsunuz, paranızı yani.
Almanya'nın gözünü seveyim.
Evet.
Her şey fant.
Çileklisi Fundam'ın o.
Arkadaşlar bu arada fant demişken bakınız.
Bizim bahçe arkaya bakıyor, parka bakıyor. İnsanları görüyorum. Bizim orada bir çöp kovası var. Lambanın altında. Her gün hiç olmazsa beş on kişi çöp kovasına bakıyor.
Prensesim dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Tamam.
beş on kişi çöpün içine bakıyor. Niçin bakıyorlar? Pant için bakıyorlar.
Pant için aynen.
Yani yaşlarını da görseniz de böyle emekli olacak olacak insanlar yani. Olmuş olacak insanlar çöp kovasına bakıyor.
Evet.
Hani her yerde pamuk değil.
Allah düşürmesin değil mi? Gerçekten öyle.
Evet.
Şu görmüş olduğunuz dört tane şeyden zaten bir euro geriye fant alıyoruz.
Yani millet elini çöpe sokuyor onun için.
<laughs> Ve hemen göstereyim. Semih'imle gittiğimiz nasıl da belli oluyor. Bakın. Şu.
Hep Noisette mi aldı?
He? Vallahi çoğunu öyle aldı zaten.
Vah namussuzun oğlu ya.
Gördüğün gibi şöyle <laughs> komple Noisette aldı.
Vah.
Kaufland'da altmış dokuz kuruşa. Onlar bunu çok seviyorlar.
Şimdi Noisette'i bilmeyen varsa arkadaş, Noisette de fındık ezmesi. Ağızda eriyor.
Şöyle.
Yani başka bir şey yok, keramet. Yani bizim oğlanlar ikisi çok sever bunu.
Evet. Ee, şöyle iki tane de şey aldı galiba. İki mi üç mü? Evet. iki tane de şundan aldı. Şöyle. Hatta geçen günü de almıştık biz. Lidl'den mi aldık ya? Kaufland'dan değil mi? Kaufland'dan. Şu iki tanesini de ben belki gidince yine alırım. Ee, niye aldım derseniz işte ben bunu eritiyorum. İster muzların üzerine döküyorum, ister çileklerin üzerine. Güzel olduğu için öyle aldım.
Kuvertürü gibi.
Ee, bilmiyorum ama bayağı almış ya, sayısı kaç tane hiç bilemiyorum.
Alır o paraya bakmaz o.
<laughs> Ondan sonra şöyle tekrardan sevdiğimiz cipsleri aldık. Bunlar çok zor bulunuyor. İnanın var ya, Zava krem çok çok güzel oluyor denemeyenler için. Diğerlerinden çok vardı. Karton karton bunu zorla bulduk.
Siz almayın biz alalım. Hani zor buluyoruz onları hakikaten.
<laughs> Bunlar çok güzel oluyor. Hemen şöyle. dört paket tekrardan bundan aldı. Hemen hızlı geçeyim gideceğim için. Ondan sonra ekmek aldım bir tane evde bulunsun diye. Ve marul aldım.
Bu marul gene ele gele. Geçenki nasıldı ya? Tiş, tiş topu gibi.
Bu da neydi biliyor musun?
Ha.
Ee, Allah denk getiriyor işte. Yine öyle altmış dokuz kuruşa. Büyüklükleri şöyle yumruk gibi. Küçük küçük de en büyüğü bu vardı içinde. O da bana denk geldi işte.
Vay garibim vay.
Bazen oluyor. Ben genelde ya maşallah diye de nazar diye söylemiyorum her şeyi boş ver.
Her şey söylemez.
Evet şöyle mendil aldım. Ben o yüzden çok bereketime, her şeyime inanırım yani. Gittiğim yer dolar, bir şey oldu mu çok nasipliyimdir.
Evet arkadaşlar biz anam dedi ki biz ka- e, kalbimiz ekmeğini yiyoruz.
O yüzden söylemeyeyim. <laughs>
Şimdi biz baştan beri bilenler bilir.
Evet.
Biz çok yokluk çektik yani. Yokluk dedim mi hakikaten yokluk çektik. Bir de kimse akıl verip yani burada bu var, burada bu var diye söylemediler. Ama biz öyle yapmıyoruz.
Evet.
Biz ne biliyorsak devam söylüyoruz ki siz de yararlanın diye.
Evet. Paylaştığım için herhalde gerçekten öyle Allah hep karşıma bir şeyler çıkartıyor.
Evet.
Ee, mesela gittiğim yerlerde para çok bulurum. Onu söyleyeyim. Ee, Da ilk öncelerde şey yapmıştım böyle bulduğumda birisi demişti ki bulduğun şeyi camiye verirsen daha şey olur diye. Gerçekten öyle oluyor. Camiye gittiğinizde bağış kutusuna atıverin. Hatta geçen gittiğimizde şeyde yerde beş euro bir yerde beş euro bir olanlar da bana gülmekten yarılıyor. Anne parayı sen kendin atıp da buldun mu diyor yoksa diyorlar.
beş euro oradan. Yani yok.
O gün on mu on beş mi ne buldum işte.
He, bir euro yerden, iki euro oradan.
Çok bulurum.
Atıyoruz kutuyu.
Bugün de buldum yine evet.
Buluyor hanım, çalışıyor ya.
<laughs> O yüzden hani Allah biliyor herhalde kalbimi hep çıkar.
Buluyor onları. Yani bizim işimizin rast gitmesi bu konularda hep Rabbim temiz kalbimizin yani iyi niyetimiz dolayı.
Evet. Evet.
Hep Rabbine çalıştım olmaz, biraz da dağıtmak lazım bilgiyi.
Evet. Ee, hemen şey yapıp da kapatalım şunu söyleyeyim. Yine Ramazan ayındaydı. Kaç sene geçti üzerinden bilemeyeceğim. Bir yerde bir beş yüz euro mu beş yüzden daha fazla mı paramız vardı. Alacağız mı almayacağız mı diye böyle bekliyorduk.
Bin, bin üstünde.
Binin üstündeydi değil mi?
Evet.
Onu unutmuştuk arkadaşlar. Yani umudu kesmiştik gelmeyecek diye.
Yani çok uğraştık ama olmadı.
Evet olmadı. Ve bir gün Ramazan ayında para kontomuza geldi. Eşim de dedi ki Allah'ın bir hikmeti vardır bu Ramazan'da geldiğine göre. Bunun da yeri belli. Allah kabul etsin. Gittik. Bizim burada zaten cami inşaatı var. Oraya parayı verdik geldik. Yani Allahu Teala durdu durdu onu bize Ramazan ayında gönderdi.
Bize vekaleten kontoya geldik. Devam gitti camiye.
Evet. O yüzden yani herkes kalbinin ekmeğini yer.
Evet arkadaşlar, lafı uzatmayayım, işim daha var. Doktor gitmem lazım.
Evet.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Tamam. Ben işlem yapayım sen doktora hadi.